Arkadaşlar bugün sizinle ters yüz karakterleri çizeceğiz. Bunu seçtik. Arkadaşlar şimdi sizinle çiziyoruz. İlk önce bir korkumuzu çizelim tabii ki ya da üzüntüyü ya. Neyse arkadaşlar ben çizeceğim. Size bence beklemeyin. Arkadaşlar ve ters yüzümüzü yaptık bakın. Arkadaşlar benim burada en sevdiğim dur. İlk önce göstereyim bu tiksinti bu da. Arkadaşlar en komiği bence <laughs> sinirli birazcık sinirli komik yaptım. Mutsuz da masum masum orada duruyor. Bakın gördünüz mü? Arkadaşlar benim en sevdiğim tiksinti oldu. Bir de en komiği de kızgın oldu. Gerçekten çok komik. <laughs> Kaşlarını çatmış. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz.